Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, ya daha doğrusu hep sizlerle birlikte demeye alıştım da bu neden böyle oldu ben de bilmiyorum. Arkadaşlar, ben birkaç gündür diyeti bozdum ve vücudumdaki değişiklikleri size anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, ben 10-11 gündür diyet yapmıyorum ve diyeti bozdum. Gerçekten yağlı falan beslenmeye başladım. Yani çok yağlı beslenmedim. Şekeri falan arttırdım. Vücudumda ne gibi değişiklikler oldu? Neler yaşadım bu süreçte? Size bunlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle arkadaşlar, diyeti bozduğumdan dolayı birden zaten yağları eritiyordum. Metabolizmam hızlanmıştı. Birden metabolizmam yavaşlamaya başladı. Kendimi halsiz hissetmeye başladım. Ondan sonra yağlanmaya başladım. Birden bir kereden ne oluyorsa dedim. Kendi kendime yağlanmaya başladım. Göbeğim falan tekrardan çıkmaya başladı. Ve olur olmaz şekilde yüzüm çok yağlandı arkadaşlar. Yanaklarım falan bayağı bir şişti. Cildim falan bayağı bir yağlandı. Hani elime yüzüme attığım zaman nasıl bir yağ olduğunu ben anlamış değilim. Gerçekten vücudumda acayip bir değişiklik oldu. Tamam, bu benim kollarım bir tık yağlanmıyor arkadaşlar. Ondan yana çok mutluyum. Bir tık kollarım yağlanmadığından dolayı kollarım dışında tüm vücudumda genelde yağlanmaya başladı. Bacaklarımda falan da hissettim bunu. Ya kilo almadım ama kilo vermedim de. Bu nasıl bir süreç oldu ben de çok şaşkınım. Hani gerçekten diyeti acayip bir şekilde bozsam zoruma gitmeyecek ama bu 10 günde yani tam bozmadım diyeyim ama arada kaçamaklar yaptım. Onun yüzünden vücudum bu hale geldi ve bundan dolayı arkadaşlar bulk sezonuna birkaç gün mü diyeyim artık, bir iki hafta mı diyeyim, ara vereceğim. Çünkü gerçekten bu yüzümdeki sivilceler falan beni rahatsız etmeye başladı. Yüzümdeki yağlılık falan. Yüzümde çok sivilce çıkmadı ama bayağı yağlandığını hissediyorum. O yüzden bulk dönemine küçük bir ara vereceğim. Belki bulk dönemini bırakıp definasyona cut'a da geçebilirim. O tam belli değil. Yani daha ona karar vermedim. Küçük çaplı temiz beslenmeye başlayacağım bundan sonra. Bir de bir kardeşimiz bana cream of rice'ın tarifini anlattı. Onu da yeniden yapacağım. Ben yanlış yapmışım. Yeni bir cream of rice deneyimimiz olacak. Onun dışında arkadaşlar işe başladım. Bugün erken çıktım. Sabah 8, akşam 9 mesai yapıyoruz. 13 saat çalışıyoruz. Çok yoğun bir işe girdim. Sağ olsun bir teyzem vardı.
Seni güzel bir yere koyacağım dedi iş konusunda. Bana iş bulmayın falan filan demişlerdi. Tabii ben bir iki yere girip çıktım, beğenmedim oraları ama bir işe girdim arkadaşlar. İş de gerçekten kötü bir yer, ağır bir yer. Antep'te bilenler bilir. 5. organize ağır bir organizedir. Arkadaşlar inşaat tarzında çalışıyoruz. Hani amelelik yapıyoruz. Sabah 6.30'da falan uyanıyorum. Yani 9'da falan çıktığıma bakmayın. 9'da fabrikadan çıkıyoruz. Eve gelmem falan 9.45'e yakın buluyor. Tekrardan şimdi Ramazan'dan dolayı spor salonları 1'e kadar bizim Antep'te salonlar 1'e kadar açık arkadaşlar. O yüzden ben geliyorum hani saat 10'da falan, spor salonum Allah'tan yakın. Direkt küçük çaplı bir hazırlanma falan yapıyorum. Direkt bir şeyler de yemiyorum. Koşarak gidiyorum salona falan. Neyse salona gidiyorum, geliyorum. Bu benim bugün 3. günüm. Hatta 4 de 3 sayılıyor. Bugün 3. günüm. Dün mesai yaptım. Gerçekten dün ağırdı benim için. Ve daha işe odaklanmadan mesaiye bırakmaya falan başladılar. Bir de mesai zorunluymuş. Mesaiye kalmayan işten falan çıkarıyorlar. Gerçekten zor bir dönemden geçiyorum. Yeniden dediğim gibi işe geldim lan, spora gittim. Eve geldim. Bir yemek yiyeyim dedim. Yemek yedim. Işın hızıyla bir duş aldım, çıktım. Saat 12 ve dün kesinlikle antrenmandan verim almadım. 12.30'da falan işlerim bitti. Oturayım bir dinleneyim dedim, o sırada uyumuşum. Yine sabah 6.30'da uyandım. Gerçekten zor bir süreç. Yani ben bu şekilde pes etmemeye çalışıyorum. Siz de beni örnek alabilirsiniz bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak, her neyse. Arkadaşlar ben pes etmemeye çalışıyorum ama bu gidişle bu iş böyle devam ederse, bu 13 saatlik falan olaylar o devam ederse, açık konuşayım, ben işi bırakmak zorunda kalacağım. Çünkü benim için spor şu sıralar çok farklı bir yerde. Bir de arkadaşlar geçen sene falan üniversite sınavına girmemiştim. Bu sene bir üniversite sınavına girmeyi düşünüyorum. Hani bir tık da ona çalışırım. O yüzden normalde 8-5'ti ama saatleri falan değiştirmişler. 8-6'ydı pardon normalde. Saatler falan değişirse, bu şekilde devam ederse bayrama kadar, ben bayramdan sonra işten çıkarım büyük ihtimalle. Yeni işlere bakarım. Çünkü arkadaşlar bir düzen tutturmaya çalışıyorum. Girdiğim yerde de kalmaya çalışıyorum ama kalmak istiyorum, kalamıyorum. İşten ayrılınca da bu sefer bizimkilerin gözünde Ali çalışmıyor gibisinden oluyor. O yüzden arkadaşlar asla pes etmeyin. Ben bu sefer pes etmeyi hiç istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Çünkü yapıp yapıp bıraktım. Yarıda kaldı. Hevesim kursağımda kaldı. O yüzden yapmak istemiyorum. Dediğim gibi şu sıralar maddiyattan yana sıkıntılı olduğum için beslenmeyi asla yapamıyorum. Protein tozu falan supplement konusunda hiçbir şeyim kalmadı. Kullanamıyorum. Bir beta alaninim var bildiğiniz üzere. Bir de bir ölçek pre-workout'um ya kaldı ya kalmadı. Onun dışında multivitaminlerim var. 5-10 Tane de ondan kaldı. O bitecek yani. Maltodextrin var, onu da göstereceğim size. Bugün bir iki tane video çekerim ben, aynı kıyafette görebilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar, diyetinizi asla bozmayın. Küçükten cheat meal'lar yapabilirsiniz, küçük çaplı. Ama diyetinizi bozmayın. Diyetinizi bozarsanız gerçekten pişman oluyorsunuz. Yazda şunun şurasında az kaldı. Bulk'tasınız falan. Eğer bulk'taysanız benim gibi çok zorunuza gitmeyebilir ama benim vücudum aşırı yağlandığından dolayı bu benim çok umurumda olmadı ama iş yüzüme vurunca ben bir moralim bozuldu. Çünkü arkadaşlar, ben bulk yapmadan önce farklı bir insandım. Şu an yapınca farklı bir insana döndüm. Bilenler bilir, saçım falan uzundu. Bakmayın şu an telefon bozuk. Yani telefon normal de kamerası falan kötü olduğundan dolayı bilmiyorum bu iPhone 11'in de kamerası nasıl bu şekilde oluyor, onu da hala anlamış değilim. Kameram sıkıntılı olduğundan dolayı siz beni farklı bir şekilde görüyorsunuz. Normal hayatta farklıyım. Dediğim gibi kamera açısından dolayı bunu ayarlamaya çalışacağım artık. Bir şeyler yaparım artık. Çalışırsam falan belki yeni bir telefon alabilirim ama o benim için son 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 raddelerde. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bir cream of rice tarifi de gelir gibi. Sizleri seviyorum. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizlerin sayesinde büyümek istiyorum. Gerçekten büyümek istiyorum. Hani maddi açıdan değil, sizlerle birlikte bir aile olmak istiyorum. Sizler çünkü bana moral motivasyon veren insanlarsınız arkadaşlar. Sizlerden bu performansı bekliyorum. Sadece abone olup ya yorum atmasanız olur. Beğeni falan ya da yorumlarınız beni farklı bir motive ediyor. O yüzden sizden bir şeyler bekliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.